Selam. Bir kez daha merhaba. Yani ülke nasıl bir ülke diye sorayım önce size. Heyecanlı mı yoksa sıkıcı mı? Şimdi neden böyle bir soru sordun diye aklınıza gelebilir tabii. Ee, biliyorsunuz e, Sezen Aksu'nun şarkısı çok konuşulmaya başlandı. Çok konuşuluyor birkaç gündür. Ve en son e, devreye e, Erdoğan girdi. Tabii Erdoğan'ın ne söyleyeceği önemliydi. Girer miydi, girmez miydi bu konuya ama e, girdi. Hem de camide girdi. Ve e, bir insana, bırakın sanatçı kimliğini, kadın kimliğini vesaire, bir insana e, dilini koparırız, koparırlar o dilini diye bir ifade kullandı. Aslında ifadeye şöyle bir baktığınızda e, bütünüyle tehdit unsuru taşıyor. Ve ülkenin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi, Cumhurbaşkanı yani devlet başkanı olarak adlandırılan kişi e, bir yurttaşına e, bir şarkıdaki sözünden dolayı dilini koparırız eleştirisinde bulunabiliyor veya tehdidinde bulunabiliyor. Eleştirinin e, üst, en üst seviyesinden bahsediyoruz. Şimdi tabii ki o şarkıyı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. E, o şarkıyı eleştirme hakkınız da var. Ama bir insanı tehdit etme e, hakkınız var mı? Hayır. Bir insanı tehdit etme hakkınız hiç yok. Ülkenin devlet başkanıysanız hiç yok. Çünkü devlet başkanı olan kişi aslında her türlü koruma zırhına sahip olan kişiden bahsediyoruz. Sizden benden çok farklı. Sizin benim oyumuzla oraya geliyor. Sizin benim oyumuzla e, o makama oturuyor. Ve e, kararları sizin ve benim adıma o koltukta veriyor. Ne var ki o kişinin tehdit etme e, hakkı hele ki bir camide, hele ki bir camide hiç yok. Şimdi tabii e, nerede yapıp yapmadığı tartışılacak bir başka konu. E, dindarlığı bir başka konu. İnsanları tehdit etmesi ise başka bir konu. Düşünsenize, e, o titre sahip olan bir kişi eleştirmenin çok daha ötesinde e, dilini koparırız cümlesini kurarak aslında e, tehdit unsuru da taşıyan bir cümleyi kuruyor. Ha, bu ülkede çok bundan vazife çıkaracak insanlar var. Çok değil işte. Sezen Aksu, Sezen Aksu hakkında suç duyurusunda bulunan bir grup e, adliye önünde açıklama yapıyor. Onun da o cümlelerin de bini bin para, bini bir para. Yani e, onlar da tehditte bulunuyorlar. Çünkü onlar o gücü e, Erdoğan'dan alıyor. Erdoğan'ın cümlelerinden alıyor ve bir insanı e, tehdit ederek suç duyurusunda bulunuyorlar. Yani onlar hakkında bir işlem yapılacak mı? Hayır. Tabii ki yapılmayacak. Yani Cumhurbaşkanı hakkında bir işlem yapılacak mı? Sen yurttaşını nasıl tehdit edebilirsin? Veya bir insanı nasıl tehdit edebilirsin? Eleştirebilirsin ama tehdit edebilir misin? Ee, diye bir soru sorup da o kişi hakkında, yani devlet başkanı hakkında bir e, e, suç duyurusunda veya bir yaptırım olacak mı? Hayır. E, Erdoğan bunu ilk defa yapmıyor. Ve e, bu söz aslında tehlikeli bir söz. Ve sözün nereye gideceği, nereye e, varacağını şu anda bilmiyoruz hiçbirimiz. Ha, bunu ilk defa mı yapıyor Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı Erdoğan? Hayır, ilk defa da yapmıyor. Çok evvel e, birçok insanı tehdit ettiği gibi, geçmişte beni de tehdit ettiği gibi e, meydanlarda, hatta bir kere değil, iki kere değil, e, enseni patlatırlar diyerek yine tehditte bulunuyordu. O zamanlar ben hatırlıyorum, yani çalıştığım kanalda e, suç duyurusunda bulunalım mı diye düşünmüştük de ama Erdoğan'a yönelik, o makama yönelik daha doğrusu hiçbir yaptırım yok. Sadece Cumhurbaşkanı'nın söylediği o söz var. İnsanları tehdit etmesi var. Ve e, o kadar çaresiz hissediyorsunuz ki kendinizi. Çünkü tehdit yediğiniz halde, tehdit gördüğünüz halde maalesef e, kanunlar o makamdaki kişiye işlemiyor. Hiçbir şekilde dava açamıyorsunuz. Davanız da zaten sonuçsuz kalıyor. Tekrar Sezen Aksu'ya dönecek olursak, e, Aksu da ne yaptı? Bir şiir yazdı ve e, dilimi ezemezsiniz dedi. Yani cümlelere ancak e, derdini veya sıkıntısını veya bir şiire e, derdini, sıkıntısını dökebildi. O kadar. Onun dışında yapabilecek hiçbir gücünüz yok. Ha, Cumhurbaşkanı mı var? O ulu orta herkesi e, tehdit edebiliyor. Enseni patlatırlar diyebiliyor. Dilini koparırız diyebiliyor. E, ve bunu söylerken o cümlenin nereye gideceğini, yani somuta dönüşüp dönüşmeyeceğini düşünmüyor dahi. Ee, işte böyle bir ortamda insanlar seslerini yükseltmeye çalışıyorlar. Böyle bir ortamda insanlar e, ne yapabiliriz sorusunu birbirine soruyor. Hiçbir şey de yapamıyorsunuz. Yapacak bir şey de yok. E ben ne yaptım geçmişte? Hiçbir şey yapamadım. Yapamadım çünkü yoktu. Erdoğan'ı veya o sözü söyleyen kişiyi, o makamdaki kişiyi mahkemeye verip de elde edeceğiniz bir sorun yok, bir çözüm yok. Çünkü e, neticede e, cezalar ona işlemiyor. Kanunlar o mevkideki, o makamdaki kişiye e, bir yaptırım, bir ceza vermiyor. E ne yapayım ben böyle demokrasiyi? <laughs> Böyle bir demokrasi mi olur? Benim oyuyla veya başkalarının oyuyla o makama gelmiş, o makamda oturuyor. Devlet başkanı e, niteliğini taşıyor, titrini taşıyor. Ama sevmediği, hoşlanmadığı kişiyi eleştirinin ötesinde tehdit edebiliyor. Siz bir yurttaş olarak ona hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani kanunlar herkese eşit olarak işliyordu? Hani yasalar herkese eşit ölçüdeydi? Yani o farklı bir konumda, ben farklı bir konumdayım. O yöneten, en tepedeki, zirvedeki yöneten, ben en aşağıdaki yönetilen kişi. Ve e, görüşü, sözü, dünyaya bakışı kendisine uymadığı için her türlü e, tehdidi yapabilme gücünü ve cesaretini kendinde görebiliyor. Neden? Çünkü yaptırımlar ona, e, çünkü yaptırım yok. Çünkü bir e, suçlama yapamıyorsunuz. Ve onun karşısında o cumhurbaşkanı veya o kişi, o koltukta oturan kişi E, bu sözü sadece söylüyor ve o kadar. Siz bir şekilde kendinizi yine anlatma veya bir şekilde cevap verme zorunluluğunda hissediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşte benim gibi e, sessiz kalıyorsunuz veya ekranda o zamanlar bir iki laf söylemiştim. Onları söyleyebiliyorsunuz veya Sezen Aksu gibi insanlar ne yapıyor? Yine sıkıntılarını, yani yapamadıklarını e, hukukta e, e, başvurarak elde edemeyeceğini bildiği için yine e, en iyi yaptığı işi yapıyor. E, derdini e, şiirin mısralarında, dizelerinde ancak anlatabiliyor. Böyle bir ülkedeyiz ve bu ülkede demokrasiden bahsediyor bizi yönetenler. Nasıl bir demokrasi ise artık e, sadece kendi tarafından, kendi taraflarından e, e, yontulan bir demokrasiden bahsediyoruz. Ve ondan sonra da bize demokrasi diyorlar veya yönetenler ileri demokrasiye e, ulaşmak için e, neler yapılması gerektiğini veya cümlelerin içerisinde zaman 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 siz de duyuyorsunuzdur, o demokrasi kavramından bahsediyorlar. Yani ne yapayım ben böyle demokrasi? <laughs> Böyle bir demokrasi olmaz ki, sadece sadece kandırmacadan ibaret. Ha, kimi zaman işte böyle insanları tehdit ediyorlar birey boyutunda. Kimi zaman da aslında gözden kaçan bir başka olay daha var. O da mesela e, Koç Holding'in almış olduğu e, Kalamış Marina. E, yani bireylere, kendi kafasında, düşüncesinde olmayan bireylere karşı ve kurum ve kuruluşlara karşı aslında iktidarın bakış açısını görmemiz açısından önemli. Bireyler bu şekilde savunmasız. Ha aslında kuruluşlar da, kurumlar da savunmasız bir şekilde şu anda kendilerini e, ayakta tutmaya çalışıyorlar. Koç Holding bu Kalamış çok konuşulan bir marinaydı İstanbul Kadıköy'deki, hemen Fenerbahçe Stadı'nın oralarda Kalamış Marina, Fenerbahçe Marina. İşte Kalamış Marina'nın ihalesi hep bir sürümcemedeydi. Birkaç ay evvel bunun ihalesi yapıldı. Eylül ayı gibiydi zannedersem. Sonra da e, Koç grubu en yüksek meblağı verdi ve e, buranın özelleştirilmesini aldı. iki buçuk milyar T L civarında bir e, para önerdi. Ondan daha fazla veren de yoktu. İhale Koç'a kaldı. O aldı. Ve tuhaf olanı Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu onayladı. Bildiğimiz kadarıyla, açık e, kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla. Çok farklı bir gelişme yaşandı. Sadece birkaç gün önce, bir iki gün önce. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine başka bir kararnamesiyle bu kez Koç'a verilen bu e, ihale, Kalamış ihalesi iptal edildi. E, Koç grubu da kendi duyurdu bunu zaten bir iki gün önce. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan kararnamesiyle ihalenin iptal edildiğini söyledi. Şimdi onu da düşünmeye başladım ben, bu ne anlama geliyor diye. Çok değil acaba, yani siz özelleştirme yapıyorsunuz. Erdoğan'ın onayı alınıyor daha sonra. O da onaylıyor makam olarak ve sonrasında ihalenin orada olması gerekir. Ama aynı makam e, Bir ay sonra veya iki ay sonra yine bir kararnameyle bunu iptal edebiliyor. Bu kadar kolay mı bir şeyleri iptal edebilmek, insanlara hakaret edebilmek? Alınan bir şeyi tekrar bir kararnameyle sana vermiyorum, iptal ettim diyebilmek. Bu mudur demokrasi, bu mudur ileri demokrasi? Tabii ki değil. Peki neden böyle bir şeye gereksinim duydu veya neden yine Erdoğan'ın önce oluruna imza verdiği, sonrasında iptal ettiği kararname neydi diye. O arada şöyle bir kafa patlattım aslında. O da yani şöyle bir ay önceki bir gelişmeye bence dayanıyor. İki tane sebebi var bunlardan bana göre. Bir tanesi holdingin başındaki Ömer Koç'un yapmış olduğu bir açıklamaydı. Bir ay önce e, yaptığı o konuşmada çok sık konuşan biri de değil kendisi, gördüğümüz kadarıyla kamuoyu önünde, kameralar önünde e, gençlerden bahsetti. Ve gençlerin e, zorlukla yetiştirilen, ülkenin kıt kanatlarıyla gel, e, geliş, e, okutulan e, gençlerinin e, maalesef kurtuluşu yurt dışında aradığı ve yurt dışına giderken kendisini bu gençlerin, yani beyin göçünün kendisini öz, üzdüğünü ve endişe duyduğunu dile getirdi iş adamı Koç. Koç Holding'in başındaki kişi. Ve daha sonra cümlesinin içerisinde e, tek kurtuluşun e, Atatürk'ten örnek verdi. Atatürk'ün ismini anarak gençlere güvenmeliyiz, geleceğimiz gençlerin elindedir cümlesini hatırlattı. Tek kurtuluş yolunun yine de Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık, uygarlık e, yolu olduğunu dile getirdi. Ha, belki işte bir iktidarı bu yönde eleştirdiği için gençleri neden dışarı gönderiyoruz veya gençleri dinlememiz gerekiyor, onları anlamamız gerekiyor sözü. İki içerisinde Atatürk'ün e, geçmesi bence e, Erdoğan e, iktidarını e, rahatsız etti. Ve bir şekilde e, bu ihaleyi iptal etme gereği duydu kendince. Bir bakıma intikam alma, öç alma. Çünkü e, öyle olduğunu e, yapısal olarak da A K P iktidarının içerisinde böyle bir duygunun, nefret duygusunun, intikam alma duygusunun olduğunu görüyoruz. Neticede çok değil, bundan yedi sekiz sene önce kindar bir nesilden bahseden yine e, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Ta kendisiydi. Birinci sebep bu. Eleştiri getirdiği için yönetime. İkincisi de malum Türkiye sıcak paraya ihtiyacı var. Bir şekilde işte e, dökme suyla değirmeni döndürmeye çalışıyor. Ne demek o? Yani dışarıdan bulduğu sıcak parayla e, ekonomiyi ayakta tutmaya çalışıyor. Ekonomik buhranı bir şekilde atlatmaya çalışıyor. Adresler neresi? Katar'dı. İşte ne oldu? Bozuk olduğu veya e, yıllardır bozuk e, ilişkilerin olmadığı Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri düzeltmeye çalıştılar. Oradan para buldular. İşte kaç milyar dolarsa. Londra'dan e, para buldukları söyleniyor kaç milyar dolarsa. Büyük bir ihtimal, bu da olabilir seçeneklerden bir tanesi.
E, Katarlı veya Birleşik Arap Emirlikleri, e, Emirliklerindeki e, para babaları diyeyim, fonlar diyeyim, e, Kalamış'ı istemiş olabilirler. Yani bir dakika, orası kıymetli bir arazi, o arazi bizim olabilir e, ama şunu diyemez artık e, Türkiye'deki iktidar. Ya bir dakika, orada ihale yapıldı e, şeffaf bir şekilde ve bu ihalenin e, alıcısı da belli, biz bunu iptal edemeyiz. Hayır, Türkiye'de her şey iptal edilebilir, her şeyin var olan bir şey yok sayılabilir veya olan bir şey bir anda elinizden gidebilir. Bu şekilde güvencesiz bir ülkede yaşıyoruz son örneklere baktığımızda. Yani buradaki e, Kalamış ihalesi önümüzdeki günlerde Arap fonlarına verilecek olursa ben hiç şaşmam. E, ve işte bu e, iki örnek aslında Türkiye'deki yaşamın ne kadar zor olduğunu, ülkedeki hem birey olarak yaşamın ne kadar zor olduğunu ama muhalif birey olarak yaşamın ne kadar zor olduğunu, iktidarı eleştiren kesimler olarak ayakta durmanın, söz söylemenin, cümle kurmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Hem de e, iktidarın yanında yer almayan kurum ve kuruluşlar, özel şirketlerin, e, holdinglerin başına ne gelebileceğini gösteren somut iki örnek. He, ama böyle mi olmalı? Tabii ki böyle. Olamaz zaten. E, olmaması gerekiyor. Nedir olması gereken? Eğer demokrasi denilen o kandırmacayla e, yaşıyorsak, e, demokrasinin kuralları neyse, evrensel kuralları neyse e, onu yapmak gerekiyor. Nedir? Bir, e, yönetenlerin demokrat yapıda olması. İki, şeffaflık, onu da yöneticiler sağlayacak. Üç, hesap verebilme. Bunların hiçbiri yok ülkede. Yani yönetenler tarafından e, demokrat e, zihniyette bir yönetim kadrosu yok. Ha, kendileri kendilerini demokrat görüyorlar ama her zaman ben söylemişimdir. Yani e, muhafazakar, hele dindar muhafazakar olan bir kesim nasıl demokrat olabilir diye. Ben imkan görmüyorum zaten. E, istedikleri kadar cümle kurabilirler. İkincisi şeffaflık hiç yok. Üçüncüsü hesap verebilirlik hiç yok. Yani ben şunu beklerim Beştepe'den mesela, saraydan. Siz neden önce onayladınız? Ardından neden sonra onayladığınız bu ihaleyi tekrar iptal ettiniz? Bunun cevabını alamayacağız. Çünkü ne şeffaflık var ne de hesap verilebilir bir e, iktidar tarafından yönetiliyoruz. Önümüzdeki günler için de bu e, çok belirleyici olacak e, bu davranışlar. Sezen Aksu'nun yaşadıkları, Sedef Kabaş'ın yaşadıkları, Gülşen'in başına gelenler, işte Selçuk Tepeli'nin söylediği sözden, işte sen iktidar partisi gibi yok, muhalefet gibi konuşuyorsun gibi cümleler. Bunu seçime yaklaştıkça, seçim atmosferine girdikçe bu gibi tehditleri, bu gibi aba altından sopa göstermeleri biz daha fazla yaşayacağız. Daha fazla insan tehdit edilecek. Daha fazla kurum kuruluş hedef haline getirilecek dedi dersiniz. Çünkü her seçim atmosferine girildiğinde bunları fazlasıyla yaşıyoruz.
Nasıl peki başa çıkacağız veya nasıl birey olarak e, hakkımızı arayacağız? Hayır. Hakkımızı arayamayız. Öyle bir şey yok. Öyle bir hukuk devleti yok çünkü. E, sizler de görüyorsunuz. E, hukukun olmadığı yerde e, insan hakları da olmaz. Hukukun olmadığı yerde insan hakları olmadığı gibi hür teşebbüs de olmaz. Ve e, sadece bir kandırmaca içerisinde iktidarda olanların koltuğunu koruma gayretine hepimiz tanıklık ederiz. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz.